Arkadaşlar merhaba. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size çok güzel kapınızı süsleyecek bir kapı süsü yapmayı göstereceğim. Öncelikle çemberi yapacağız. Daha sonra bu şeker pomponları yapacağız. Gerekli olacak olan malzemelerimiz, bu bir pompon yapma aparatı. Ben en küçüğünü kullandım. Metremiz var, makasımız var, tığımız var ve çember almanız gerekiyor. Kullandığım ipim Ören Bayan Madame Petite, yüz gramlık bir yumak, iki yüz elli metre, yüzde yüz akrilik anti-peeling bir ipim. Gördüğünüz gibi ben bu kırk beş rengin arasından pek çoğunu kullanarak çemberimi hazırladım. Siz de elinizde kalan ipleri değerlendirebilir ya da farklı iplerinizi kullanarak bu şekilde bir kapı süsü yapabilirsiniz. Şimdi hazırsak yapmaya başlayabiliriz. Çemberimin çapı tam olarak yirmi bir santim. Sizin de öncelikle böyle bir çember edinmeniz gerekiyor. Böyle bir çember temin etmeniz gerekiyor. Görsel olarak da bu şekilde hazırladım ben. Kullandığım ipim Madame Petite toplamda kırk beş renge sahip. Renk kombinasyonunu tamamen size bırakıyorum. Arzu ettiğiniz şekilde dizebilirsiniz iplerinizi. Elinizde kalan ipleri bile değerlendirebileceğiniz çok hoş bir kapı süsü yapabilirsiniz. Şimdi ben örnek olması için bu şekilde birkaç tane hazırladım. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Metremi önüme koydum. Şimdi hepsini gösteremeyeceğim için yirmi santimden ayarlayacağım. Toplamda seksen santim olacak kadar ipimi böyle hazırlıyorum. yirmi, kırk, altmış ve seksen. Buradan ipimi kestim. Daha sonra hazırladığım ipi bu şekilde dörde katlayacağım. Bütün uçlarını açık hazırlıyorum. Diğer taraftan da kesip bütün uçları açmış oluyorum. Çemberimi aldığım zaman bu şekilde tutup üstüne koyduğumda aradan ipleri yakalayıp böyle sıkıştırıyorum. Bu kadar basit. Daha sonra tarağım var. Bu tarakla bu araları açıyorum. Şunları hazırlamıştım zaten. Boyutlarını kontrol ediyorum. Böyle çıkıntılar oluşuyorsa hemen makasımla uçlarını temizliyorum.
Evet. Bir tane daha yapalım. Kendinize bir ölçü de edinebilirsiniz. Ben seksen santim yaptım ama siz daha uzun püsküller isterseniz boyunu uzatabilirsiniz tabii ki. Daha kısa da yapılabilir. seksen santimi ayarladıktan sonra bütün uçları açabilmek için katlıyorum. Ben bunu dört kat yaptım. Siz daha kalın olmasını isterseniz beş kat yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı bu çemberin nasıl olacağı. Daha kalın çember alabilirsiniz. Tasarım size ait olacak yani. Ben sadece nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Bu şekilde çemberin üstüne yerleştirince iplerin uçlarını şu aradan yakalıyorum. Bu şekilde de sıkıştırıyorum. Ben bunları beşe bir yaptım. Araya bir tane beyaz kattım. Bu karışık olan renklerden de beşer tane hazırlayacağım. Araya bir beyaz yerleştireceğim. Bu şekilde seçtiğim tüm renkleri çemberimi dolduracak kadar yerleştireceğim. Çemberim hazır. Rengarenk iplerimle gördüğünüz gibi doldurdum. Şimdi sıra pomponlarda. Gene çemberi doldururken kullandığım iplerimi değerlendireceğim. Böyle rengarenk yapacağız. Bunun için böyle pompon yapma aparatları var. Ben en küçüğüyle hazırladım bunları. Seçtiğim iki renkle şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu aparatın bu şekilde açılan kolları var. Daha önce almış olan arkadaşlar tanıyordur mutlaka bunu. Bilmeyenler için gösteriyorum. Bu ayrılacak. Böyle. Şimdi her iki tarafı simetrik olarak dolamalar yapacağız. İplerimizi dolayacağız. Bir tarafını kapattım. İpimi bu şekilde kaç kere yaptığımı sayarak yapacağım. Çünkü diğer tarafa da aynı ölçüde yapacağım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunu altmış kere doladım. İpi kestim. Bu rengi diğer tarafa da altmış kere dolayacağım. Şimdi üzerine diğer rengimi geçiriyorum. Bunu da altmış kere dolayacağım. Evet arkadaşlar. Daha sonra bu kanadı kapatıyorum.
Bu tarafa yaptığım şeylerin aynısını bu tarafa da yapacağım. Bu araları ne kadar çok e, dolayarak sararsanız, yani ne kadar çok sararsanız pomponunuz o kadar büyük olur. Şimdi kesme işlemini yapacağız. Makasımı aldım. Şu aradan görünüyor mu? Evet, şöyle. Aradan bu aparatı bırakmadan bu şekilde kesiyorum. Diğer tarafında. Bunların açılma ihtimali var, onun için sıkı tutun. Evet. Daha önce hazırladığım, kestiğim ipim var. Şu aradan ipi geçiriyorum. Sıkı bir düğüm atacağım ki açılmasın. Bir tur daha döndürüp bir düğüm daha atacağım. Evet, şimdi aparatımı açabilirim. Kanatları açıyorum. Daha önce ayırmıştım. Ayırıp pomponumu çıkarıyorum. Şimdi tıraşlama işlemi yapacağız. Bunun güzel, sevimli, yuvarlak pompon olması için önce gelişi güzel fazlalıkları kesiyorum. Daha sonra da bu hale alacak zaten. Tamamlayıp geleceğim. Pomponlarım hazır. Ben bağladım bile. Çemberimi arka yüzünü çevirdim. Bu şekilde uzunlu kısalı, istediğiniz gibi, isterseniz hepsini bir yerden böyle boy boy yapabilirsiniz. Tasarımı tamamen size ait. Şimdi nasıl birleştireceğinizi göstermek istiyorum. Yani topu nasıl monte edeceğinizi. Tığımdan yardım alıyorum bunun için. Böyle herhangi bir yerden bağlamaya karar verdiğiniz yerden bu şekilde geçirdim. İpimi yakalıyorum ve çekiyorum arasından.
Daha sonra pomponun boyunu ayarlıyorum. Nerede durmasını istiyorsam. Yani işte tam olarak ne kadar olacağını siz karar veriyorsunuz. Ben buradan bağlamaya karar verdim. Bu şekilde şöyle bir düğüm atıyorum. Tekrar bir düğüm daha atıp sağlamlaştırıyorum. Ve fazlalık iplerimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, pomponlu kapı süsümüz hazır. Yani bunu böyle kapıya astığınız zaman çok şirin, çok güzel bir süsümüz olacak. Bugün sizlerle kapı süsü yapmayı öğrendik. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.